Düşey kesiti şekildeki gibi olan eşit hacim bölmeli ve arada bölmesi olan kap şekildeki gibi K düzeyine kadar suyla doludur. Özdeş X ve Y muslukları aynı anda açıldığında X musluğundan toplam V X hacminde su T X sürede, Y musluğundan V Y hacminde su T Y sürede akıyor. Buna göre V X ve V Y ile T X ve T Y arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Sıvının üst düzeyi arkadaşlar şuraya gelinceye kadar bakın üç birim hacim aktı. Şimdi musluklar özdeş olduğu için her ikisinden de eşit miktar akacak. bir buçuk birim hacim X'ten bir buçuk da Y'den akacak. E ondan sonra bakın arada bölmeye dikkat edin. üç birimlik hacim sol tarafta, üç birimlik de sağ tarafta. Demek ki hem X musluğundan hem Y musluğundan akan toplam sıvı hacmi eşit olacak arkadaşlar. Bundan dolayı şunun ikisi gitti bakın. Şimdi şu kırmızı çizgiden sonraki kısmın akma süresi acaba eşit mi? Hangisi büyük, hangisi küçük ona bakacağız. Bunu neye göre karar vereceğiz? Bunu arkadaşlar basınca göre karar vereceğiz. Hangi musluğun üzerine sıvı basıncı daha fazla etki ediyorsa oradan daha hızlı su akacak. Daha hızlı akması demek daha kısa sürede akması demektir. Mesela şu Y musluğu için bakın sıvı seviyesi buraya geldiğinde kesinlikle X musluğu için sıvı seviyesi daha yukarıda olacak. Bu ne demek? Bundan sonra arkadaşlar X'in akış hızı bakın Y'nin akış hızından daha büyük olacak. Hız olarak diyorum. Akış hızı X'ten akan hız daha büyük olduğu için burasından daha kısa sürede su akıp bitecek. Y'de ise daha uzun sürede su akması söz konusu. Bu basınca dikkat ediyoruz. Süreyi belirleyen budur arkadaşlar. Buna göre T Y T X'ten daha büyük olacağı için doğru cevap A seçeneğidir. Furkan fizikteki bazı kavramlar ile ilgili aşağıdaki bulmacayı çözüyor. Buna göre Furkan bulmacayı doğru tamamladığında anahtar kelime aşağıdakilerden hangisi olur diye soruluyor. Birincide diyor ki birim zamandaki yer değiştirme. Birim zamandaki yer değiştirme hızdır arkadaşlar. Evet, hemen dolduralım bulmacayı hızlıca. Hareket tanımlanırken sabit kabul edilen nokta neydi? Referans noktası diyorduk. Bakın evet, referans noktası yani. Üçüncü olarak birim zamandaki hız değişimi. Birim zamandaki hız değişimi ivme idi. İvme. Dördüncü olarak birim zamanda alınan yol. Alına bak. E, yer değiştirme dediği zaman hız oluyordu. Birim zamanda alınan yol dediği zaman sürat oluyordu arkadaşlar. Bu sürat. Beşinci olarak da S I'da zaman birimi. Zaman birimi S I'da saniye. Bu şekilde bulmacayı doldurduğumuzda bakın anahtar kelime ne oldu? Zaman oldu. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. K ve L iletken küreleri birbirine dokundurur, dokunurken L küresi iletken tel ile topraklanıyor ve pozitif yüklü bir P cismi K küresine şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Bu durumda iken topraklama teli kesiliyor ve önce L küresi sonra da P cismi uzaklaştırılıyor. K küresi ise yüksüz bir elektroskopun topuzuna dokundurulup çekiliyor. Bu elektroskopun topuzuna daha sonra L küresi dokundurulduğunda yaprakların hareketiyle ilgili ne söylenebilir diye soruyor. Bu iletken küreler, iletken tel Şimdi bu artı yüklü P cismi yaklaştırdığımız zaman K küresinin sol tarafına mümkün olan en uzaktan elektronlar çekilecek. Elektronlar bakın buraya geldiğinde burası eksi yükle yüklenecek. Bu durumdayken bu nötr olacak. L küresi nötr kalacak. Ara bölge olmasından dolayı. Daha sonra toprak bağlantısını kesip bunları birbirinden ayırıyor. K cismi ne oldu? K negatif yükle yüklendi. L ise nötr. Nötr oldu. Sonra K cismi bakın bir elektroskopa ne yapılıyor? Topuzuna dokunduruluyormuş. Yüksüz bir elektroskop diyor bakın. Yüksüz demek nötr demektir. Onun içinde tabii hiç eksi yük olmadığı anlamına gelmiyor. Onları artık biliyorsunuz. Şimdi bu elektroskopa dokundurulduğunda arkadaşlar K cismi, elektroskop ne oldu? Eksi yükle yüklendi. Bakın yapraklar açıldı. Bu durumdayken nötr olan L küresini dokundurayım bak. Nötr bir cisim dokundurmuş oluyoruz buraya. Bunu dokundurduğumuzda elbette ki elektroskop kendi üzerindeki toplam yükü paylaşacak. Yani elektroskoptaki yükün bir kısmı L küresine geçecek. Elektroskopun yük miktarı azalacak. Yaprakların yük miktarı da azaldığı için şu açı arkadaşlar, teta açısı bir miktar azalacak. Yani yapraklar biraz kapanacak. Çünkü yaprakların açık ya da kapalı durumu e, tamamen yapraklardaki yük miktarıyla orantılı. Ne kadar fazla yük varsa teta açısı o kadar büyük. Yük miktarı azaldıkça teta açısı da küçülecek. Nötr olduğunda yapraklar tamamen kapanacak. Demek ki bu durumda yapraklar biraz kapanır diyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir. Trombolin üzerinde gösteri yapan bir jimnastikçi trombolinden düşey yukarı doğru zıpladıktan sonra hızı anlık olarak sıfır oluncaya kadar delta T süresi geçiyor. Hava direnci önemsiz olduğuna göre delta T süresince jimnastikçinin hareketi ile ilgili yargılarından hangileri doğru olur diye soruyor. Enerji mekanik, yani mekanik enerji kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıdır arkadaşlar. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre, yani hava direncinin önemsiz olduğu vurgulanmış. O zaman mekanik enerji korunacak arkadaşlar. Bu sabittir diyoruz. Eğer hava direnci önemsiz demeseydi enerjinin bir kısmı ısıya dönüşecekti. O zaman da mekanik enerji sabit kalmayacaktı. Şimdi bu jimnastikçi yukarı doğru hareket ediyor ve hızı sıfır oluncaya kadar bakın delta T süresinin geçtiği söyleniyor. E şimdi yukarı doğru çıkarken potansiyel enerji ne olacak? Potansiyel enerji M G çarpı H olduğuna göre M G sabit, sporcunun ağırlık kuvveti H yüksekliği arttığı için potansiyel enerji de artar. Bu doğru zaten. İvmesi değişmez. Evet, ivme yer çekim ivmesidir arkadaşlar. G o sabittir bakın. Anlık olarak hızı sıfır olduğunda bile yer çekimi ivmesi sıfır değil arkadaşlar. Hani diyeceksiniz ya hocam hız sıfır oluyor, nasıl ivme olur? Evet, burada anlık olarak hız sıfır oluyor. Burada ivmeyi belirleyen ağırlık kuvvetidir. Yani F eşittir M A bağıntısına göre bakın ivmeyi belirleyen şu M G, F kuvveti yerine yazacağımız sporcunun M G ağırlık kuvvetidir. M G ağırlık kuvveti sıfır olmuyor ki ivme sıfır olsun. Dolayısıyla buradan M'ler sadeleştiğinde A eşittir G oluyor. Yani yer çekim ivmesine eşit oluyor zaten. Evet, yer çekim ivmesi sabit, değişmiyor.
Bu tabi aynı zamanda hava direnci olmadığı zaman bu söylediklerimiz arkadaşlar. Hava direncinin olması durumunda yerçekim ivmesi sabit olmaz. Yani daha doğrusu yerçekim ivmesi sabit olur da sporcunun ivmesi sabit olmaz. Çünkü bir de hava direnci etki ediyor. Net kuvvet sadece M G değil, direnç kuvveti de ortaya çıkar o zaman. Evet, mekanik enerji azalır demiş. Hayır, mekanik enerjinin sabit olduğunu baştan söyledik. Hava direnci ihmal edildiği için. Buna göre doğru cevap bir iki C seçeneğidir. Şekildeki çalgının derisine vurulduğunda hava tanecikleri titreşerek anlık olarak koyu ve açık renkli renk gösterilen bölgeleri oluşturur. Taneciklerin birbirlerine yakın ve uzak çizilmesi farklı basınç bölgelerindeki havanın sıkışması ve seyrelmesi şeklinde değişimi temsil etmektedir. Buna göre bu seslerin oluşturduğu dalgaların dalga boyu D bir D iki D üç uzaklıklarından hangilerine eşit olabilir diyor. Tokmakla vuruyorsunuz bu çalgının derisine. Deri bir içeri göçüyor, dışarı geliyor. Bu şekilde titreşim hareketi yapıyor. Dışa doğru hareket ettiğinde molekülleri sıkıştırıyor. İçe doğru gittiğinde seyrelme oluyor. İşte şu sıkışma ile, yani koyu moleküllerin yoğun olduğu yerler dalga tepesi olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Bakın bunu şöyle çizebiliriz. Biraz güzel çizemedim ama. Biz dalga boyunu nasıl tanımlıyoruz? Ard arda gelen iki tepenin arasındaki uzaklık. Mesela burası lambda iken ayrıca bakın ard arda gelen iki çukur arasındaki uzaklık lambda dalga boyu olarak ifade ediliyordu. Şimdi tepeler arası uzaklığı bakın D bir gösterirken çukurlar arası uzaklığı D üç gösteriyor. Şu D iki ise dalga boyunun yani lambdanın yarısıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada yalnız bakın D bir ve D üç uzaklıkları dalga boyunu temsil ettiği için doğru cevap D seçeneği. Noktasal bir ışık kaynağının karşısına birbirine paralel P ve R karton levhalarını koyan Aslı, P noktasından O merkezli dairesel bir delik açıyor. Bu delikten geçen ışık akısı fi, K noktasının çevresindeki aydınlanma şiddeti E oluyor. P levhası ışık kaynağına biraz yaklaştırılırsa fi ve E için ne söylenebilir diye soruyor. Şimdi ışık kaynağının şiddetine I diyelim bakın. I dediğimiz zaman bu kaynağın yaymış olduğu ışığın toplam akısı dört pi çarpı I olarak ifade ediliyordu. Bunun belli bir kısmı sadece bu delikten geçecek. Bakın şu şekilde deliğin üst ve alt noktalarına çizdim. Bu kadar bir ışık geçecek. Şu açıya dikkat edin bakın. Bu açı aynı zamanda üç boyutlu bir açı. Ben P perdesini biraz ışık kaynağına yaklaştırdığım zaman o açının, yani o deliğin üst ve alt noktalarına çarpan ışıklar arasındaki açının arttığı görülür. İşte bu bize neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bu bize bu delikten geçen ışık akısını. Zaten bize sorduğu şey o, bakın delikten geçen ışık akısı fi diyor. Bu ne olacak? Bu fi artacak. Buradan geçen fi ışık akısı bir defa yaklaştığı için artar. Eğer uzaklaşsaydı o zaman da azalır diyecektik. Pekala K noktası, bakın her iki durumda da zaten K noktasına dik gelen ışıkları dikkate alacağım arkadaşlar. Buradan O noktasından geçip K noktasına gelen ışınlar. E, aydınlanma şiddeti neydi? E eşittir I bölü D kare idi. Burada arkadaşlar hem I değişmiyor bakın hem de D değişmiyor. Ama diyeceksiniz ki ya buradan geçen ışık akı artıyor. O artıyor ama bu levhanın farklı noktalarına çarpan ışıklar artmış oluyor. Yoksa K noktasının üzerine Düşen ışıkta, ışığın şiddetinde bir değişiklik söz konusu değil arkadaşlar. Bundan dolayı fi artar, E ise değişmez. Doğru cevap B seçeneğidir. Ufuk Bey kumaş üretimi yapılan fabrikasında çalışmak üzere farklı alanlarda dört uzmana ihtiyaç duyuyor. Gazeteye verdiği ilanda aşağıda elemanların vasıfları şu şekilde açıklanıyor. Buna göre aşağıdaki fizik alt alanlarından hangisi alanlarından biri değildir? Şimdi birincide diyor ki fabrikanın her türlü elektriksel donanımının takibini yapabilecek bir elektrik mühendisi. Elektrik denildiği zaman hemen onun karşılığı alt alan olarak elektromanyetizmadır. Elektromanyetizmada her türlü elektrik ve manyetik olaylarla ilgili alt dal. İkinci olarak fabrikada üretilen, üretim hattında kullanılan makinelerin bakım ve yenilenmesi, takip edilmesine edebilecek bir makine mühendisi. Bakın makine mühendisi denildiği zaman hemen mekanik alt alan aklımıza gelmesi gerekiyor. Bunu da çizdik. Üçüncü olarak kir ve leke tutmayan kumaşların üretilmesinde kullanılan nano malzemelerin konusunda tecrübeli bir mikroelektronik mühendisi. Nanoteknoloji, işte kir tutmayan kumaşlar vesaire denildiği zaman arkadaşlar maddenin yapısal özellikleriyle ilgili, kristal özellikleriyle, molekül özellikleriyle ilgili o da katı hal fiziğini ilgilendiriyor. Dördüncü olarak fabrikanın ısıtma ve soğutma birimlerinde görev alabilecek iklimlendirme uzmanı. Bakın ısıtma ve soğutma, yani ısı, sıcaklık kavramları işin içine girdiği aman, girdiği zaman hemen termodinamik alt alanı aklımıza gelecek. Bunu da çizdik. Bakın bu, burada bahsedilmeyen sadece nükleer fizikle ilgili bir durum söz konusu değil. Bu fabrikanın neticede kumaş üretiyor yani. Nükleer enerjiyle ilgili ya da nükleer fizikle ilgili bir alakası yok. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir.